Evet arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu sefer de Woger marka elektrikli bisikletimize ne aldık derseniz, evet, kış hazırlığı efendim. Aldığımız ürün V V marka bir cam siperlik. Şimdi bunun biz ekipman bağlantılarını yapacağız. Onun için de şöyle bir parçalar gelmiş. Evet. Gelen parçaları beraber çıkartalım arkadaşlar. Şunlar camın yine arasına takacağımız parçalar. Şunlar bacaklar. Şunlar yine camın iç kısmına takacağımız parçalar. Evet. Bunlar plastik arkadaşlar. Evet. Yavaşça geçelim. Montaj şeması yok arkadaşlar. Montajı siz kendi kafanızdan canlandırarak yapacaksınız. Zaten bu dışarı, şimdi bakın, önce camın nereye geleceğini düşüneceksiniz. Camın şu V V yazan kısmı zaten dışarı geleceği belli. Şuradan parçaları takacaksınız arkadaşlar. Şu iki parçayı dışarıdan takacaksınız. Şu şekilde dışarıdan çirkin gözükmemesi için. Evet. Ondan sonrası arkadaşlarım şu bağlantı aparatı yine kaç tane vermişler? Evet. Dört tane de bize şunları takabilmemiz için, camı çizmemek için, daha doğrusu mikayı çizmemiz için ekipman vermişler. Şimdi şunları şöyle düşüneceğiz. Bunlar motorun, elektrikli motorumuzun bağlantı aparatı olacaklar.
Evet, videomuza devam edelim arkadaşlar kaldığımız yerden. Şimdi en son şunları takmıştık. Şu iki parçayı ve şu bize verilen aparatları yerine yerleştirmiştik. Evet arkadaşlar. Şimdi şunları verilen demirleri şunlardan iki tane takacağız. Nasıl yapacağız derseniz şu boşluk kısmından şunları geçireceğiz arkadaşlar. Onun için şöyle yapın rahatlık amacıyla. Şunu biraz ayırarak rahat geçirebilirsiniz. Evet. Bu şekilde bir. Evet. Yine ayırıyorum biraz. Bu şekilde iki. Şimdi bunun mesafesini ayarlayacağız, ayarlayacağız arkadaşlar. Mümkün mertebe üstü tutun. Çünkü bize mesafe lazım olacak. Şunu biraz yukarı çıkartacağız. Ayarlamanızı şu şekilde yapabilirsiniz planlamanızı. En üstte geçsin arkadaşlar şunu. Şu en üstte kalsın. Çünkü her zaman mesafeye olacakmış gibi düşünün. Evet. Şunları şu şekilde montajını yapacağız arkadaşlar. Hatta şöyle. Yani diğer tarafa. Şu şekilde. Evet. Burada somunları sıkacak ekipman var. Onu da bu şekilde sıkacağız arkadaşlar. Yani çok e, sıkıştırmayın çünkü ayar yapmanız gerekebilir. Şey gerek, bir söküp tekrar takmanız gerekebilir. O yüzden çok sıkmadan önce bir görmek amaçlı bir yapalım arkadaşlar. Evet. Sert bir malzeme ve çok dar bir malzeme. Tabii içine çok kaymasın diye bunu yapıyorlar. Vidalı yeri dışarıda bırakacaksınız arkadaşlar. Üstü düz olan yerden yerleştiriyorsunuz. Ben yine ayırıyorum. Şuradan zorladı, zorlayarak işte bir şekilde yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. Tamam. Yine en üst kısma geldi. Ben yine mesafemi şu şekilde ayarlayacağım.
Hatta dışa gelecek şekilde ayarlayalım. Ondan sonra motorumuzdan bakacağız arkadaşlar. Mesafe ayarını ondan kontrol edeceğiz. Şimdi geçici olarak ben çok sıkmadan maksat montajı yapalım diye bir göstermek amaçlı yapıyorum sizlere. Şimdi aynalara yetişsin diye yapıyorum ben bu mesafeyi dışa doğru. Eğer aynalar içeride ise içe doğru da yapabilirsiniz siz. Şunları içe çevirirsiniz. Şu işte olur. Şuradan yaparsınız. Ayna daha yakın ama benim aynalarım biraz daha mesafeli oluşundan dolayı ben dışa doğru yapıyorum arkadaşlar. Siz de bu şekilde montaj yaparsanız büyük ihtimal olacaktır. Evet, şu şekilde. Evet. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bir görüntü olacak. Ondan sonra biz şu iki parçayı aynalara montaj yapacağız. Aynalara geçireceğiz. Şunları da sıkacağız arkadaşlar. Şimdi aynaların sökümü için de bize biraz alet gerekecek. Onun için alet çantamızı alıp geleceğiz. Evet, evet. Evet arkadaşlar, alet çantamızdan yine ihtiyacımız olan bir İngiliz anahtarı aldık. Bunu almamızın sebebi şunları açıp şuradan şunları kaldıracağız. Şunları açıp aynaları çıkartıp yerine o aparatları takabilmemiz için şunları takacağız arkadaşlar. Şunları göstereyim ben size. Şunları şu şekilde buraya montajını yapacağız. Buradan da şunu geçirip oradan vidaları sıkacağız arkadaşlar. Evet, bunu görselini yavaş yavaş sizlerle beraber söke söke yapacağız. Evet. Evet, şimdi söküm işlemine başlayalım arkadaşlar. Aynamız şu an dönmüyor zaten. Aynamızı döndürmek için önce sökmemiz gerekiyor. Evet. Hafif gevşetince zaten kendinden çıkıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi şuraya biz şunun montajını yapacağız.
Şimdi iç bükey yapmış arkadaşlar. İç bükey yaparsak şöyle yerleştirirsek daha rahat bir hareket sağlamış olacağız. Ben o şekilde yerleştiriyorum. Size şöyle göstereyim. Evet. Dişlerin oturması için biraz sabırlı olun. Dişler oturduktan sonra yine söylediğim gibi çok sıkmayın arkadaşlar. Oynayacak şekilde bırakın. Çünkü hareketli olsun. Ona göre yerleştireceğiz. Gelelim şu aynamıza. Evet. <clears throat> Ben yine görebiliyor musunuz? Bakayım. Evet. Rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ben biraz daha yaklaştıracağım. Evet. Şimdi tekrar ekipmanımızı alacağız arkadaşlar. Evet. Yine iç bükey dışarıda kalacak şekilde yerleştiriyorum. Evet. Şimdi hareketli olacak şekilde yaptık. Yapt-, yaptığımız, daha önce montajını yaptığımız siperliğimizi alıyoruz arkadaşlar. Şimdi önce ben elimden geldiğince şu ekranı dışarıda alarak yapmaya çalışmak istiyorum. Fakat büyük ihtimal o da olmayacak gibi. Ee, bir deneme yapacağım. Evet. Şimdi bu şekilde yaptığımızda, yerleştirdiğimizde, evet.
Evet, parça biraz kısa geldiği için bunu dışarıda koyamayacağız. Maalesef olmuyor. Evet, olmayacak. O zaman şöyle yapacağız. Elimizden geldiğince bu şekilde sabitleyebilirsek en azından hizasını korumaya çalışacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince hiza korumaya çalışıyorum şu an. Evet. Hizayı koruyabilirsem. Evet. Tabii de takacağımız için e, vidanın da iki taraflı olacağı için bizim önce bir ayar görmemiz gerekiyor. Her halükarda benim öne itmem lazım bunu. Evet. Yoksa bu olmayacak böyle. Evet, şöyle geldiğini varsayalım. Arkadaşlar amacımı anladınız ya. Amacım şurada benim ekranı bir nebze olsun kurtarabilmek. Şu şekilde montajını yaparsam büyük ihtimal yani iki vidayı tutturabilirsem takacağım. Evet. Bu şekilde yapabiliriz diye umuyorum. Evet. Şimdi önce bir vidamızı geçirelim. Önce şu birer vidalarımızı arkadaşlar montajını yapacağız. Şöyle göstereyim ben size. Yani iki taraf tutabilmesi için önce bunları bir geçireceğiz. Önce bunları bir içeri oturtacağız arkadaşlar. Biraz geriden yaparsanız avantajınız olur hareket ettirmekte. Evet. Şunu da aynı keza arkaya doğru şöyle göstereyim ben size. Evet. Ondan sonra diğer ikisini de alacağız. Tabii aynaları sabitleyeceğiz bu ayrı konu da. Önce ama ben bir görsellik bir yapmam lazım kendimce. Bir görmem lazım şöyle. Kurtarabiliyor muyum, kurtaramıyor muyum? Evet. Bu şekilde bir kurtarış yapabiliriz ama tabii yetmiyor. Mesafe yetmiyor. Biraz daha arkadan yapacağız şunu. Evet. Evet arkadaşlar.
Bu şekilde ancak olabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde bir ayar yapacağız. Evet. Bunlar bu şekilde içe doğru duracaklar. Ben elimden geldiğince bu şekilde bir sabitlemesini yapacağım. Evet. Şurası boşluk kalmış oluyor. Şimdi geçelim montajı. İyice sıkıştırmaya. Şimdi aynaları şöyle şu şekilde tutup şöyle sabitleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada aynayı ayarlayabilmek için üstü altı ayarlayabildiğimiz için şu vidayı, bunu aynayı konumuna ayarladıktan sonra aynayı ben mesela örnek veriyorum şu konumda ayarlamak istiyorum diyorsunuz. Sonra bunu bu şekilde ayarlamak istiyorsunuz. Şuraya sıkıyorsunuz arkadaşlar. Tabii bunu da İngilizce anahtarı yardımıyla sıkacağız. Bu şekilde ayarlamış olacağız. Şimdi biz camımıza geçelim arkadaşlar. Tekrar konum alıyorum ben. Evet. Tekrar camın montajına geçelim. Şimdi aşağı yukarı ayarları yaptık. Şu tamam. Şunun da şuradan birazcık daha şöyle çevirerek yapabilirsek. Evet. Evet. Tamam. Şimdi şu şekilde ayar yaptıktan sonra arkadaşlar iki tane vidamız vardı. Onlar evet. Şunlar. Şunlardan bunları sıkacağız. Hatta ben birazcık daha sağlam olsun diye şöyle evet. Aynı ayara getirdim arkadaşlar. Aynı dişli sayısına getirdim. Size göstereceğim zaten. Evet. Önce bir vidalayalım. Gösterim sağlayacağım. Hatta şunu şöyle yapayım ben size. Şöyle gösterim sağlayayım arkadaşlar. Şimdi şurada vidayı şöyle bakın diş sayısı aşağı yukarı aynı ayarladım ben. Şurada vidayı şöyle geçireceksiniz. Sıkacaksınız. Şöyle. Sıktıkça aynı bakın. Orada bir diş, iki diş oldu. Burada bir iki diş yapacak şekilde yaptım arkadaşlar. Şurada ayarını yapıyorsunuz. Bir iki diş bırakacak şekilde. Heh.
Bundan sonra sıkıştırma yapacağız ve evet, böylece camımız takılmış oldu. Sıkıntı arkadaşlar şu, şurasına su damlayabilir. Hani bunu engellemek için şunun daha uzunlarını kullanarak e, bu engel olunabilir. Veyahut da buraya bir e, koruma amaçlı bir e, plastik ekipman yapılarak buraya da e, rüzgarın veya suyun gelmesi engellenebilir. Evet, onu da ileriki bölümlerde çözüm bulursak sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Evet, motorun ön görünüşü böyle olacak. Evet. Umarım sizlere faydalı olabilmişizdir. Ben şimdi sıkıştırmada geçiyorum. Evet. Aynalarımızı ayarladım arkadaşlar. Aynaları şu an sıkıyorum. Evet. Burada çok e, sıkıştırma yapmadım. Yine ufak tefek ayar yapabilirim belki diye. Şu bizim siperliğimizi sıkacağım. Bu da sıkmamız gerekiyor. Çünkü rüzgarda en ufak şeyde sizi e, atabilir. O da size problem olabilir. Bunu iyice sıkmanızda çok fayda var arkadaşlar. Evet. İki taraflı somunları sıkarak arkadaşlar hareketsiz kalacak duruma getiriyorsunuz. Böylece rüzgarda herhangi geriye atma, kırılma ihtimalini sıfıra indiriyoruz. Evet. Şunları da yine göstereyim ben size. Evet. Şunları da sıkmamıştık arkadaşlar. Şunları iyice sıkacaksınız. Bakın ben iyice sıkıyorum şu an. Ayarımız tamam oldu çünkü. Evet.
Evet. Bence çok güzel bir ekipman oldu. Ee, dediğim gibi sadece rüzgarı kesmiş olduk. Yağmur en azından yüzümüze vurmayacak. Ha, şurada bir ekrana su gelebilir. E zaten ekran bu suya dayanıklı bir ekran. Ama her ihtimale karşı biz yine e, bir şeyler düşünmeye çalışacağız buraya. Evet arkadaşlar. Ürün bu şekilde montaj yapıldı. Ben şimdi bir de dışarı çıkartacağım. Dışarıda göstereceğim size. Evet arkadaşlar, dışarıda da bir çekim yapacağım söylemiştim. Evet, siperliğimiz montajı tamamlandı. Evet. Hatta size şöyle bir görsellik sunayım. Evet. Çok da güzel bir seviye oldu. Tam ben bir yetmiş boyundayım. bir yetmiş boyumu kurtaracak şekilde boyum, boyun mesafesi yeterli. Aynalarımızı ayarladık. Evet. Zaten yük taşımak için evet bizim suntamızda montajlı. Evet. kaliteiste nokta com olarak hizmete devam efendim. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, tekrar kısa bir konuşma yapacağım ve sonlandıracağım. Aldığımız Woger marka elektrikli bisikletimizi biz modifik-, modifikasyon yaptık. Nasıl modifikasyon? Şuraya arkadaşlar yine bizde yoğurt, yumurta, işte süt gibi, e, ekipmanlar olabiliyor. Büyük plastik parçalar olabiliyor. Bunları rahat taşıyabilmesi için suntalamdan, özel öne kaymaması için yine, e, demir parçalardan korumalı şekilde bir aparat yapıldı. Şimdi kış geldi biliyorsunuz. E, yağmur, rüzgar bizleri daha kötü bir e, yol sürüşü yaptırmasın diye engellemek maksatıyla siperlik taktık. Siperliği önce ne yaptık arkadaşlar? Önce şunları cama yerleştirdik. Camdan e, içerisinde siyah plastikler vardı. Onu araya yerleştirdik. E, bunları çubuğa yerleştirerek dengeledik. Zaten videomuzda var bunlar. E, vidalarını sıktık. Sonra aynalarımızı söktük. Aynalarımızın uçlarına şu aparatlarını taktık. Bağlantı aparatlarını, bağlantı bacaklarını diyelim. Ee, ön bir vida, arka bir vidasıyla, somunuyla diyelim. İki somunu yerleştirdik ve sıkıştırarak bunları buraya montajıyla tamamlamış olduk. Bu şekilde bir cam siperliği e, montajı tamamlanmış oldu. E, ürün güzel bir ürün. Kalın bir ürün. Evet, kalınlığı fena değil. Evet arkadaşlar, kullandıkça zaten yorumlardan bahsedeceğiz. Bence şık bir ürün oldu. Tavsiye ederiz arkadaşlar. Evet. Motorumuz da bu şekilde son haline kavuşmuş oldu. Bizi izlemeye ve bizi takip etmeye devam edin. Teşekkür ederiz arkadaşlar. kaliteiste nokta com olarak sizlere hep faydalı şeyler paylaşacağız. Takipte kalın.